bin dokuz yüz kırk beş yılında Waldemar Julsrud adlı e, bir arkeolog El Toro Dağı'nda, Meksika bölgesinde El Toro Dağı e, eteklerinde kilden yapılmış küçük heykelcikler buluyor. <clears throat> Bu şehrin etrafında Chivo e, Dağı'nın yakında da porselenden yapılmış otuz üç binden fazla heykelcik bulunuyor. Yani bir tane, üç tane, beş tane değil yani. Bunlar milattan önce sekiz bin ile milattan önce iki yüz tarihlerinde olduğu yapıldığı düşünülüyor. Fakat buradaki enteresanlık ne? altmış beş milyon yıl önce yok oldukları düşünülen çeşitli türlerdeki dinozorlar var burada maalesef. Ve bu dinozorlar tam da olduğu gibi etinden kanlı canlı tasvir edilmiş şekilleriyle, bütün e, fizyolojik özellikleriyle ve daha da enteresan olan bir şey var. Bu dinozorlarla insanlar aynı anda savaşırken, işte üstüne binmişken e, ya da boğuşurken, hani bir o onu ısırmış, o onu bıçaklamaya çalışıyor, öbürü mızrak atıyor. Yani iletişim halinde. E, altmış beş milyon yıl önce nasıl oluyor bu işler?
Evet.
İnsanlık, dinozorlar. Acaba orada da bir yanlışlık olabilir mi?